Günün en acı haberlerinden biri de Samsun'un Bafra ilçesinden geldi. Serdar Kıyak'ın kullandığı otomobil sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle kontrolden çıktı ve Kızılırmak Nehri'ne uçtu. Otomobilde eşi ve üç yaşındaki oğlu da vardı. Korkunç kazada anne ile küçük oğlu hayatını kaybetti, baba yaralı kurtuldu. Serdar Kıyak'ın oğluna ve eşine veda ettiği cenaze töreninde gözyaşları sel oldu.
Acısı tarifsizdi. Elinde sıkı sıkıya tuttuğu üç yaşındaki oğlunun battaniyesiyle eşi ve oğlunun tabutuna kapandı, gözyaşı döktü. Oğlum feryatları yürek yaktı. Cenaze namazının ardından tabutların başından ayrılamadı. Kendi kullandığı otomobille Kızılırmak'a uçtu. Kendisi hafif yaralı kurtuldu ama korkunç kazada kaybettiği eşi ve yavrusuna bir türlü veda edemedi. Korkunç bir kaza bir aileyi yok etti. Kıyak ailesinin otomobili otuz metrelik uçurumdan Kızılırmak'a düştü. Anne ve üç yaşındaki oğlu hayatını kaybetti. Babaysa hafif yaralandı. Samsun'un Bafra ilçesinde yaşandı kahreden olay. Serdar Kıyak, eşi Gülşah Karaman Kıyak ve oğulları Alperen Kıyak'la yoldaydı. Ailenin içinde bulunduğu otomobil Altınkaya Barajı yolunda kontrolden çıktı.
Kızılırmak aile faciasına sahne oldu. Anne, baba ve üç yaşındaki oğulları otomobiliyle seyahatteydi. Baba direksiyon hakimiyetini kaybedince araç nehre uçtu.
Aile içinde bulundukları otomobille birlikte suya gömüldü. Gülşah Karaman Kıyak ile üç yaşındaki çocukları gözden kayboldu. İhbar üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Bafra İtfaiyesi ekipleri sürücü Kıyak'ı sağ olarak sudan çıkardı. Anne ile oğlunun cansız bedenlerine Bafra İtfaiyesi dalgıçlarının Kızılırmak Nehri'nde yapılan çalışmaları sonucu ulaşıldı. Bugün Gülşah Kıyak ve Alperen Kıyak'a veda günüydü. Kazayı hafif yaralı atlatan Serdar Kıyak cenazede bitkindi. Tabutunu sevdiği yavrusunun battaniyesiyle avundu. Eşi ve minik oğluna vedasında gözyaşları sel oldu. Ayakta durmakta güçlük çekti. Eşine ve oğluna veda etmekte zorlandı. Anne oğul Samsun Büyük Camii'de kılınan cenaze namazının ardından Derecik Mezarlığı'na defnedildi.